Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Avatto marka bir akıllı röle inceleyeceğiz. Gelin isterseniz yakından bakalım.
Evet, kutumuzun içinden gördüğünüz gibi bir adet kullanma kılavuzu. Rölemizin kendisi ve bağlantı aparatımız. Gerçekten küçük bir röle. Evet, içerisinden nötrsüz çalışmaları için de bir bypass gönderilmiş. Çok güzel düşünülmüş. Normalde hatırlarsanız daha önce bu tarz bir bağlantıyı bir de Shelly rölede yapmıştık. Şuralara bir yere de Shelly rölemizin kartını bırakayım. Evet, boyutunu daha iyi anlayabilmeniz için şöyle bir bir T L ile ölçeyim. bir T L'den biraz daha büyük. Evet, boyutlarına gelecek olursak, evet, otuz sekiz, yaklaşık otuz dokuz milimetre. Evet, otuz dokuz otuz dokuz kare ebatlarda, kalınlığı da on sekiz nokta yirmi beş, yaklaşık on dokuz milimetre.
Evet arkadaşlar, şunu da belirteyim. Bu ürünümüzü kullanabilmek için Tuya'nın Zigbee Hub'ına, Gateway'ine veya Home Assistant'ımıza bağladığımız Zigbee dongle'a ihtiyacımız var. Eğer Zigbee dongle veya Zigbee hub'ımız yok ise bu ürünü kullanamayız.
Evet, isterseniz bağlantılarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bağlantılarımıza geçmeden şunu tekrar tekrar sizlere hatırlatayım. Lütfen bağlantılarımızı yaparken elektriğimizin olmadığına, elektriğimizi kestiğimizde kablolarımızda elektrik olmadığına kesinlikle emin olalım. Öncelikli olarak kendi hayatımızı güvence altına alalım. Türkiye'de mavi kablomuz genelde nötr için kullanılıyor. Kırmızı kablomuz ise faz için kullanılıyor.
Evet arkadaşlar, bağlantımızı tamamladık. Test için veya pairing için şuraya bir buton koyulmuş. Evet, o butona bastığımızda fiziksel olarak lambamızı buradan açabiliyoruz. Evet, rölemizi ekleyebilmek için Home Asistan'ımızı açıyoruz. Home Asistan'ımız üzerinden ayarlara giriyoruz ve ayarlardan cihazlar ve hizmetlere tıklıyoruz. Biliyorsunuz ki bütün cihazlarımızı Home Assistant'a buradan ekliyoruz. Sağ alt köşedeki entegrasyon ekleye tıkladıktan sonra yeni açılan arama penceresinde eğer üst tarafta görünmüyorsa buraya Zigbee cihazı ekleye Zigbee yazdığınızda bu menü kendiliğinden çıkacaktır. Zigbee cihaz ekleye tıklıyoruz. Bu arada pairing modu alabilmek için birkaç saniye kadar basılı tutuyoruz. Evet, şu kısımda mavi ışığın yanıp yanıp sönmeye başladığını gördüğümüzde cihazımızı bulması için bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi cihazımızı buldu. Bunun adını değiştiriyorum ben. Avatto Röle olarak değiştiriyorum. Alanda salonda kullanacağım için salonu seçiyorum. Evet, sol üst köşeden geri dediğimizde Zigbee cihazlarımızın bulunduğu kısma ekliyor. Gördüğünüz gibi Avatto Röle. Evet, bundan sonra buradan Home Asistan'ımız üzerinden Avatto Röle'ye girdiğimizde buradan açıp buradan kapatabileceğiz. Evet, buradan da otomasyonlara, sahnelere, senaryolara ekleyebileceğiz. Kayıt defterinde saat kaçta açılıp kapandığını da görebileceğiz. Ee, şu ana kadar anahtar bağlamadan yapmış olduğumuz kablolamamızı gördük. Evet, gördüğünüz gibi takip edelim. Fazımızdan gelen elektriğimiz L'ye giriyor. L birden çıkıp lambamıza giriyoruz ve lambamızdan çıktıktan sonra da nötrümüzü tamamlıyoruz. Yani nötrsüz çalışan bir röle, nötrümüz sadece lamba üzerinden tamamlanacak. İsterseniz bir de anahtarımızı bağlayalım. Evet, anahtarımızı bağlamadan elektriğimizi kestiğimizi ve rölemiz üzerinde elektrik olmadığından emin oluyoruz.
Anahtarımızı da bağladık. Bundan sonra anahtarımızla açıp kapatabileceğiz. Aynı zamanda da uygulamadan açıp kapatabileceğiz. Evet, Home Asistan'ımız üzerine ekledik. Anahtar bağlamasında da şöyle söyleyeyim. Avatto'muza elektriğimizi L birden girdik. Biraz önce anlattığım gibi L birden de zaten burada çok güzel şekilde bağlantı sistemini anlatmış. L birden de çıktık. Fazımızı lambamıza girdik. Lambamız üzerinden nötrümüzden de hattımızın nötrüne verdik. Bildiğiniz gibi bizim elektrik tesisatlarımızda lambalarımıza, lamba tesisatlarımıza gelen kısımda nötr bulunmuyor. Bu yüzden güzel bir röle, çünkü iki adet kablo göreceksiniz lambamızın çıkışında, bu hat içerisinde. Bunlardan birisi fazın girişi, diğerisi de lambamıza giden kablo olacak. Yani şu ikisini, o iki kablomuzu bağlayacağız. Fazımızı L'ye, lambaya giden kablomuzu da L bire bağlayacağız ve lamba içerisinde, yani bu hat içerimizde bulunan anahtarımıza da iki kablo ile birini S bire, birini com yazan kısma bağlayacağız ve fiziksel olarak anahtarımızı da çalıştırmış olacağız. Ayrıca Home Asistan'ımız üzerinden de açıp kapatabileceğiz ve buradan da çeşitli otomasyonlar, sahneler, senaryolar ekleyerek kullanabileceğiz. Evet, hatırlarsanız daha önce ben Sonoff'un bir switch'ini almıştım. Şimdi isterseniz o switch'imizi de tanıtıp beraber kullanalım. Ben bu e, Sonoff üzerinden kullanıyordum fakat burada reset tuşumuz var. Biraz önceki gibi entegrasyon ekleye tıklıyoruz. Zigbee cihaz ekle ve resetimize basılı tutuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gördü. Evet, buna da Sonoff buton olarak gireceğim. Alanı da yine salon olarak seçeceğim. Geri dediğimizde Zigbee cihazlarımıza geldiğimizde dördüncü cihazın Sonoff butonu olarak eklendiğini göreceğiz.
Şimdi ayarlarımıza gireceğiz ve buradan otomasyonlardan sahnelere gireceğiz. Evet, burada benim yapmış olduğum otomasyonlar var. Yeni bir otomasyon oluşturacağız. Boş bir otomasyonla başlayalım. Evet. Avatto röle açık. Otomasyonumuzun adını belirledik. Evet, tetikleyici olarak öncelikle cihazımızı bulacağız. Evet, cihaz tetikleyici tipi olarak sizde seçili değilse cihazı seçiyorsunuz. Cihazdan da Sonoff buton olarak yazmıştık. Evet, Sonoff buton butona basıldığında aksiyon olarak cihazımız, cihazdan da Avatto'yu seçeceğiz. Evet, Avatto röleyi seçtik. Avatto röle açın diyeceğiz mesela. Kaydet dedik. Geri dediğimizde tekrardan otomasyonlara girdiğimizde Avatto röle açık şeklinde gelecek. Evet, buradan eylemleri çalıştır dediğimizde kendimiz test edeceğiz. Tekrar yeni bir otomasyon. Boş bir otomasyon seçiyoruz. Bu sefer Avatto röle kapalı olarak kapanması için de bir otomasyon yapacağız. Tetikleyici olarak cihazı seçeceğiz. Tekrar cihazlardan Sonoff'un butonunu seçeceğiz. Bu sefer çift tıklamaya basacağız. Butonumuz çift tıklandığında cihazımızın kapanmasını istiyoruz. Evet, bu sefer cihazdan aksiyon türünde tekrardan cihaz ve cihazımızı Avatto rölemizi seçtik. Bu sefer de kapatı seçiyoruz ve kaydete basıyoruz. Yine geri dediğimizde eylemleri çalıştır dedik. Evet, eylemimiz de çalıştı. Şimdi otomasyonlardan Sonoff butonumuza Avatto rölemizi açması için bir tıklamayı, kapatması için de çift tıklamayı yapmış olduk. Evet, tek tıklamamızda yanmasını, iki tıklamamızda da sönmesini göstermiş olduk. Evet, bu şekilde Avatto rölemizi bağlamış olduk.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Avatto Zigbee rölemizi Home Asistan'ımıza nasıl tanıtırız ve Home Asistan'ımızda nasıl otomasyon ekleriz onları gördük. Tabii ki bu otomasyonlar size kalmış. İster bir kapıyı açarak, kapatarak kapı sensöründen tetiklettirebilirsiniz. İsterseniz benim gibi Sonoff'un butonundan tetiklettirebilirsiniz. Bu e, tamamen size kalmış bir şey. Avatto rölemiz çok küçük bir röle. Gerçekten kullanışlı bir röle. Normal açıp kapama anahtarımızın içerisine sığabilecek bir röle. Ee, bunun yanında bypass'ını da yanında göndermişler. Biz normal lamba kullandığımız için bypass'a gerek duymadık. Bypass genelde e, L E D lambalarda ve avizelerde gerekiyor. Birkaç lamba birlikte olduğunda hafif böyle bir lambalarınızda titreme olabiliyor. Onu gidermek için lambanızın giriş ve çıkışına bypass'ınızı taktığınızda titremeden kurtuluyorsunuz. Umarım e, çekmiş olduğum videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada desteklerinize ihtiyacım var. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yaptığınız yorumlara en kısa zamanda dönmeye çalışırım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.